Ben Asil Saygın, on altı yaşındayım. Bu kütüphaneye severek gidiyorum ve çok iyi bir kütüphane. Bir sürü kitap bulabiliyorum.
İsmim Mualla Saygın, ev hanımıyım. Çok güzel bir yer. Asil, yani kütüphanelere çok düşkün bir çocuk zaten.
Çok güzel kitapları var. İnternetten bulamadığım kitapları burada okuyup burada yerine koyuyorum. Bazen de alıp evimde okuyorum. Sonra evimden getirip e, buraya bırakıyorum.
Kitap okumayı çok sevdiği için burası işte yakın evimize, daha çok çeşidi olduğunu söylüyor. Bulamadıklarını buradan bulduğunu söylüyor.
Ben çok sık geliyorum. Her çarşambaları geliyorum. Burada çocuk kitapları çok iyi ve öykü kitapları falan iyi ve ben burada bulamadığım kitapları burada buluyorum ve okuyorum.
Yani mutlu olduğunu söylüyor. Ben de onunla beraber mutlu oluyorum. Zaten evde kitabı da çok fazla. Yani Asil bir aldığı zaman yani beş on tane kitap birden alabiliyor.